Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda nikah, rada ve talakla ilgili Buhari ve Müslim'de geçen hadisleri arz etmek istiyorum mealen. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh demiştir ki, biz hiçbir şeye sahip olmayan bekar gençler olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Ey gençler topluluğu! Sizden kimin evlenmeye gücü yetiyorsa hemen evlensin. Zira evlilik gözü haramdan daha çok uzaklaştırıcı, iffeti de daha çok koruyucudur. Evlilik külfetine güç yetiremeyenler ise oruç tutsun. Çünkü oruç şehveti kıran bir şeydir. Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle demiştir. Üç kişilik bir grup Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı özel ibadetlerini öğrenmek maksadıyla mübarek zevcelerinin evlerine geldiler. Gerekli bilgileri aldıktan sonra sanki onun ibadetlerini azımsadılar ve şöyle dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerede, biz nerede? Ne de olsa onun geçmiş gelecek bütün günahları bağışlanmış, onun için o fazla ibadet yapmasa da olur. Bize gelince biz bu kadar ibadetle kurtulamayız. Onlardan birisi, ben geceleri sürekli namaz kılacağım. Diğeri, ben ara vermeden sürekli oruç tutacağım. Ötekisi de, ben de kadınlardan uzak durup onlarla hiçbir zaman evlenmeyeceğim dediler. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onların yanına geldi ve şöyle buyurdu. Demek ki siz şöyle şöyle diyen kimselersiniz. Ama şunu iyi bilin. Allah'a yemin ederim ki ben sizden daha çok Allah'a karşı haşyet duyuyor ve daha fazla ondan korkuyorum. Ancak buna rağmen ben bazen nafile oruç tutar, bazen de tutmam. Bazen geceleri nafile namaz kılar, bazen de istirahat ederim. Kadınlarla da evlenirim. Her kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Ebu Musa radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimin bir cariyesi olur da ona iyi bakıp iyilikte bulunur, sonra da azat edip onunla evlenirse ona iki ecir vardır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz düğün yemeğine çağrıldığında ona gitsin. İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden birisi cinsi münasebet için eşine yaklaştığında Bismillah, Allah'ım beni şeytandan uzaklaştır. Şeytanı da bize ihsan ettiğin çocuktan uzak kıl der de sonra bu birleşmeden aralarında bir çocuk takdir olunursa şeytan bu çocuğa hiçbir zaman zarar veremez. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kadın kocasının yatağını izinsiz ve özürsüz olarak terk ederek gecelediğinde tekrar dönünceye kadar melekler ona lanet eder. Hazreti Ayşe radıyallahu anha demiştir ki, yanımda bir adam varken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim yanıma girdi, bu kimdir dedi. Dedim ki bu benim süt kardeşimdir. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Süt kardeşlerinizin kim olduğuna dikkat ediniz.
Çünkü süt hükmü, süt kardeşliği ancak açlıktan dolayı gerçekleşir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kadın dört şey için nikah edilir. Malı, asaleti, güzelliği ve dindarlığı. Sen bunlardan dindar olanı elde etmeye bak ki her iki cihanda mutluluğa eresin. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz kadın kaburga kemiği gibidir. Eğer onu zorla doğrultmaya kalkarsan onu kırarsın. Eğer ondan faydalanmak istersen eğrilik onunla beraber olduğu halde ondan faydalanırsın. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa komşusuna eziyet etmesin. Kadınlara hayrı öğütleyin. Çünkü onlar kaburga kemiğinden yaratılmışlardır. Kaburga kemiğinin en eğri tarafı onun en üst tarafıdır. Şayet onu doğrultmaya gidersen onu kırarsın. Şayet kendi haline bırakırsan o öyle eğri olarak kalmaya devam eder. Öyleyse siz kadınlara sürekli hayır öğütleyin. Açıklama: kadının zayıf fıtratını göz önünde bulundurup gönül kırıcı bir sertlikle ve ürkütücü bir zorbalıkla yaratılışından gelen hatalarını görmezlikten gelerek sabır dolu bir anlayışla, sevgi dolu bir ilgiyle, şefkat dolu bir öğütle, yumuşak bir üslupla ve olumlu davranışlarla onun gönlünü almak ve ıslahına çalışmak lazım. Son hadisi şerif Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hanımını hayız halindeyken boşamış, babası Ömer İbni Hattab bunun hükmünü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle ferman buyurmuş. Ona emret, karısına geri dönsün. Sonra kadın temizlenip tekrar adetini görüp sonra tekrar temizleninceye kadar onu yanında tutsun. Bundan kadın ikinci adetinden temizlendikten sonra dilerse karısını tutsun, cinsi bir surette yaklaşıp aile hayatını devam ettirsin, dilerse ona dokunmadan, cinsi bir surette yaklaşmadan boşasın. İşte kadının bu iki kirlenmesi ve temizlenmesi zamanı kadınların boşanmaları için Allah'ın emrettiği iddet müddetidir. Rabbim rızası istikametinde hareket etmeyi, aile bağlarını sıkı tutarak aile huzurunu yakalayıp hem dünyasını cennet hem ahiretini cennet haline getirmeyi, yapmış olduğu amelleriyle hanımların beylerine karşı, beylerin de hanımlarına karşı hoşgörüyle, saygıyla, sevgiyle birbirlerini hayra teşvik ederek hareket etmeyi, iyi insanlar olmayı, sorumluluk duygularını mutlaka göz önünde bulundurarak hareket etmeyi, evlatlarını iyi yetiştirmeyi, Kur'an'a ve sünnete uygun hareket ederek Allah'ın rızasını elde etmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.